Arkadaşlar merhaba. Bugün dört Temmuz iki bin yirmi beş Cuma ve Fairview'deyiz. Fairview'de Güney Afrika'da sekiz koşuluk program var. Birinci koşu on üç on beşte Maiden üç yukarı İngilizler iki bin metreye çıkacaklar. iki numara Global Scheme, Chad Little, üç numara Battle of Britain, Craig Zackey, yedi numara Cheap Thrills, Yuzi Ramzan ve dokuz numaralı Celtic, Kat yedi. iki üç yedi dokuz diyoruz, böyle dört atla geçeceğiz burayı. İkinci koşu on üç ellide Maiden üç yukarı İngilizler bin üç yüz metreye çıkacaklar. Bu da hediye gibi bir at var. Hediye edilmiş yani. Amerikan Matador bir numara. Banko. Ee, burada Craig Zackey affetmez bunu. Yalnız şöyle söyleyeyim. Craig Zackey'e de çok fazla bağlamayın. Çok sürpriz bitecek bugün. Onu baştan söyleyeyim size. Ama o atın geçilmemesi lazım normal şartlar altında. Ama tekrar ediyorum, e, buradaki A G P birliğine hiçbirine güvenmeyin. Büyük hayal kırıklığına yaşarsınız. Yani Craig Zackey bazı yerlerde yazmak zorundayız ama sakın güveneyim demeyin. Evet, e, burada bir numara bankodaki ikinci koşu. Üçüncü koşuya geçtik şimdi. İkramiyeler giderek azalıyor. iki bin beş yüz yetmiş beşten yüz yetmiş beş dolar daha azaldı. Birinci çeviren ikramiye iki bin dört yüz oldu. Maiden dışı üç yukarı İngilizler bin üç yüz metre çıkacak. Burada hemen hemen hepsinin geliri var, onu söyleyeyim. Ama biz yine de iki numaralı Beach Queen, Jason Botts, dört numaralı Ruby Clare, Craig Zackey ve bir numaralı Physiologics Fortune biniyor buna da. beş numarayı da yazalım buraya. beş numara Dancing in Winter, Gwen Wright. iki dört bir beş. Dördüncü koşu handikap üç yukarı İngilizler bin iki yüz metreye çıkacaklar. İkinci altının da ikinci ayağı bu. Dördüncü koşu. Altı numara Munchkin, Craig Zackey. Mecburen yazıyoruz arkadaşlar. Ben hani bu adın geleceğine zerre kadar inanmıyorum. Ama yazmak zorundayız. Gelir mi gelir. Nerede geleceğini bilemeyiz. Burada gelmez deriz. Gelir gelir deriz. Ben size nerede geleceğini söyleyeceğim. bir ve iki. Zaten burada bankomuzda var o. Amerikan Matador'la var. Bir tane daha gelecek ama. Evet, dördüncü koşu. altı numaralı Munchkin dedik. Craig Zackey bir ve iki. Chief Runner ve Swiss Bolt. Mustafa da biniyor Swiss Bolt. İyi bir at. Twice Over yavrusu. Ve yedi numaralı Notorix. Kat yedi. Evet. Beşinci koşu. Handikap üç yukarı İngilizler bin iki yüz metreye çıkacaklar. on numara Charlie Malone. Maujan'la. Basketbolcu ismi o. üç numaralı One Scotch. Botes. beş numaralı Musket Vigilante, Kylie Mini ve yedi numaralı Donny T. Yüzü Ramzan. Ben bu atın e, iyi koşacağına inanıyorum bugün. Bu Donny T.
Kapalı gözlük. on, üç, beş, yedi. Altıncı koşuya geçtik. Handikap dışı üç ve yukarı yaşlı İngilizler bin iki yüz metreye çıkacak altıncı koşuda. Burada arkadaşlar bir ve iki yani yazacağız. Silva City bir o iki Her Reality. Bunun dışında bir şey yazmayı planlamıyoruz. Buradaki e, sürprizi kim yapar onu söyleyeyim size. üç numaralı Jets Cabernet yapar Craig Zackey ile. yüz yirmi iki gün arası var. Ya, biz yazmadık ama yazmak isteyenler yazsın. yedinci koşu handikap dışı üç yukarı İngilizler bin sekiz yüz metre ve sentetiğe devam ediyoruz. üç numaralı Honorable Member Mustafa Lebanko. Evet. üç numaralı Honorable Member. Saygıdeğer üye. Bosna'ya yirmi bir gün evvel koşmuştu ama grup çok sert. Dişi. Normalde böyle dişilerde biz atmayız tek ama e, burada attık. Belki de bu şey çıkacak zaten, sürpriz çıkacak belki de, bilemem. Son koşu sekizinci koşudayız. Handikap yine dişi üç yukarı İngilizler bin dört yüz metreye çıkacaklar. bir numara Can't Say No Dulovu. beş numara Arabian Red Fortune ve on bir numara Nemorosa. Craig Zackey. Burada gelecek arkadaşlar. Craig Zackey gibi de. Nemorosa ile. En düşük handikap puanı. Çok sürprize gebe bu altılı. Bu Fairview bugün ciddi sürprizlere gebe. Neden de söyleyeyim size aynı zamanda. Richard Fury yok. Gavin Lerena yok. Yani burada top jokeylerden sadece e, burada Craig Zackey var. O da gitmeyecek yarışlara fazla. En az iki tane koşu yazar kendine. Doncaster'da yayında şu anda. Doncaster'da izleyebilirsiniz. Saratoga Horseshoe. Şimdi Premium Star gerekiyor İstanbul için de aynı. Evet, Fairview ile ilgili videomuzun sonuna geldik. Herkese başarılar, hayırlı cumalar. İyi hafta sonları diliyorum. Şans hepimizin yanında olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.